Anlatım sektörün tamamında devrim yaratan bir fikrin hikayesidir. Basit bir soruyla kaç değişikliğe başlarsınız? Özel makine imalatında uzun süredir iskelet, gövde ve şasiler zahmetli bir şekilde çelik ve kaynaklı imalattan oluşuyordu. Kaynaklı imalatların dezavantajları oldukça fazladır. Sınırsız işleme ihtiyacı, yüksek gövde ağırlığı, çok fazla zaman alan konstrüksiyon değiştirme işlemleri, azalan planlama güvenliği ve uzun bir gerçekleştirme süresi. Kısaca özetlemek gerekirse çelik bir maliyet faktörüdür. Ancak sistemler daha hızlı, verimli ve bunun yanı sıra sağlam üretilemez mi sorularına cevap arayan mühendisler Gerrrit Pies ve Wolfgang Rixen bin dokuz yüz seksende uygun fikri buldu. Çelik yerine alüminyum kullanmak, kaynaklama yerine vidalama yapmak. Oluklu ilk üniversal alüminyum profil, İTEM'in Solingen tesislerinde ortaya çıktı. item, endüstriyel uygulamalar için kullanılan modüler sistemlerde dünya genelinde pazarın tartışmasız lideridir. Avantajlar çok açıktır. Düşük ağırlığına rağmen yüksek sağlamlık, korozyona dayanıklılık, düşük konstrüksiyon işçiliği, en aza indirgenmiş makine parkı ve basitleştirilmiş üretim sayesinde azalan işçilik giderleri. Başka bir deyişle M B modüler sistem para tasarrufu sağlıyor ve üretim kapasitelerini artırıyor. Sürdürülebilir başarı sadece patentli fikirleri temel almaz. Zaman içinde item M B modüler sistemi müşterilerin talepleriyle büyüdü. Günümüzde aynı temel prensip üzerine makineler, otomasyon çözümleri, raflar, merdivenler, çalışma masaları, taşıma sistemleri ve daha birçok şey ortaya çıkmış bulunuyor. item M B modüler sistemi ile her fikir hayata geçirilebilir. üç binin üzerinde yüksek kaliteli bileşen kullanıma sunulmuş durumdadır. Her yıl sisteme yaklaşık yüz yenilik ekleniyor. otuzun üzerinde tasarım ödülü İTEM'in inovasyon yani icat ve buluş yapma gücünü gösteriyor. Üstelik bu ürünler tüm dünyanın tanıdığı Alman malı en yüksek kaliteyle üretiliyor. Dünya geneline yayılmış satış ağı ve modern lojistik imkanlarla her parçanın kırk sekiz saat içinde teslim edilebilmesini sağlıyor. item prensiplerine her zaman sadık kalmıştır. bin dokuz yüz seksenden gelen bir profil, günümüzün yeni geliştirilen bir bileşeniyle tamamlanabilir. Bu gerçek inovasyondur. Fikirleriniz item için çok önemlidir. item, sizin fikirleriniz buna değer.